Ee, aynı zamanda set arkadaşlarımız, oyuncu arkadaşlarımızla birlikte hep beraber güzel bir yemek yedik. Ee, Oya Hanım'ın da doğum günüydü. Ekip olarak doğum gününü kutla-, kutladık. Berton Medya olarak Baldız filmi e, çıkacak. E, güzel bir set ortamı yaşadık. Filmde çok güzel, çok keyifli anlar yaşadık. E, bilmiyorum oyuncularımız mutlu oldular mı? Onlara soralım. Nasıl geçti? Ne düşündünüz?
Oya Hanım.
Setimiz, filmimiz.
Gerçekten e, film bittiği gece geldim eve, oğlumla karşılaştık. Dedim ki hiç anlamadım. Nasıl başladım, nasıl bitirdim? Bu kadar keyifli, bu kadar güzel. Ama bunu güzelleştiren tabii arkadaşlarımdı.
Ay, teşekkür ederiz.
Birlikte çalıştığım arkadaşlarımdı. Ve e, o kadar güzel e, bize her şeyi hazırladılar ki bugün de hazırladıkları gibi e, iyi bir şey olduğunu düşünüyoruz. Biz severek oynadık. Herkesin söylediği bir şey bu tabii, ezber e, bir laf gibi oluyor ama biz gerçekten çok keyif alarak
Hakikaten keyifliydi ya. Çok
Çok.
oynadık.
keyifliydik.
İyi olacağını düşünüyoruz. Ee, kendimize bol şans diliyoruz.
Evet.
Çak.
Efendim geçtiğimiz, geçtiğimiz günlerde de bir röportajınızda emeklilikle ilgili bir açıklamanız vardı.
<laughs>
Bazı, evet,
Emeklilik mi? Kim?
Ya bizim
Emeklilik.
Oya, Oya Hanım'a,
Emeklilik ne?
<laughs>
Oya,
Emeklilik ne?
emeklilik mi?
geçen hafta
Bugün mü çıktı?
Biz daha yeni üniversite
Dün, dün söyledim zaten.
dün, dün söylediniz galiba efendim.
mezunuyuz Allah aşkına ya. Yeni üniversite bitmedi mi?
<laughs>
Daha da
Emeklilik dedim. E, ağzının ortasına ıslak terlik gelir bak Adem.
Ee, şöyle söyleyeyim.
<laughs>
Açıklama oradan geldi efendim.
Çok enteresan ya.
emekli dedi.
Öyle enteresan ki bazen e, bakıp gülesim geliyor.
<laughs>
Yani bu aslında sorulacak bir soru değil. Ama bir şeyler sormak ihtiyacı hissediyor insanlar. Emekli olmayı düşünüyor musunuz dedi bir arkadaşımız bana. <laughs> Dün gece. Hayır dedim. Ee, nasıl yani dedi, hiç bırakmayacak mısınız dedi.
Hayır.
Hayır dedim. Ölene kadar devam edeceğim dedim. Ama bu inat niye dedi. <laughs> Çünkü hayatı seviyorum, yaşamı seviyorum, işimi
Aşktan deseydin
Aa,
seviyorum
ya. Yani
İşinden destek oluyor, işiyle yaşıyor.
ve işimi yaptığım için o kadar mutluyum ki e, mutlaka sonra bir de bir şey bilmiyor galiba insanlar.
Evet.
Bazı e, işlerin emekliliği olabilir ama e, sanatçının emekliliği çok zordur.
Evet. Emeklisi olmuyor.
E, çünkü biz gerçekten hayatımız boyunca sağlığımız el verdiğince e, oynamaya çalışırız ve bundan tat alırız. Öyle değil mi Asuman?
kesinlikle öyle.
Bir de sizleri görmek istiyoruz.
Biz, biz yaptığımız işe, sanatımıza aşığız.
Biz her zaman, her yaşta.
Dünyaya yeniden gelecek olsaydım yine oyuncu olmak isterdim. Bunun e, sevgili Oya'mın da söylediği gibi bunun yaşla hiçbir ilgisi ve ilintisi yok. Olmayacak da zaten. E, Biz sanatçı doğduk ve sanatçı ölmeyi isteyenlerden bir tanesiyiz. Ve biz hancıyız. Yolcu değiliz.
Ya güzeldi.
Bir de şöyle bir şey var.
<laughs>
Ben her zaman söylemişimdir yani. Yaş altmış sekiz, yolun yarısı eder.
Aa.
<laughs> Ben otuzdan saat bile almam. yirmi dokuzda bıraktım mevzuyu.
<laughs> yirmi altı.
Çünkü e, yaş dediğiniz şey bir rakamdan
<laughs>
İbaret.
ibarettir.
Görünüşü.
E, önemli olan insanın beyninin, bedeninin e, hangi yaşta olduğudur.
Hissettiği yaştır tabii ki.
Mesela çok enteresan bir şey söyleyeyim. O kadar hoş ki.
Ama yaşını da söylemezler. Direkt yaşını da söyledik yani.
E, söylüyoruz.
Siz. <laughs>
Önemli değil yaşımız. E, önemli olan hissettiklerimiz. Mesela geldik e, sete. Bakıyoruz işte ne yaparız, ne ederiz, nasıl yaparız, şunu yaparız, bunu yaparız falan. E, Asuman çok şeker bir şekilde dedi ki, Oya dedi, ben dedi e, şöyle bir şey mi denesem acaba dedi. Bir şey yaptı. Dedim ki evet, bu Asuman, bunu oynayacaksın dedim.
Evet.
Bu şahane olacak dedim.
Seyirciler de görecek bunu. Ne olduğunu.
E, çok e, şeker e, oldu dedim.
Söylemiyoruz. Gizli.
Şimdi biz birbirimize bir şey oluyor mesela Ayşegül, ben ne diyorum ki öyle değil. Şöyle söylersek
Aynen öyle.
Bu bir tam dayanışma ve alçak gönüllülük tabii ki.
çok daha iyi olur.
Asuman, ne yaptınız?
Yani bu çünkü
Ne yaptınız da Oya Hanım
Aa, yok,
e,
böyle?
yani katil
yok
İşte bu.
uşak o zaman.
Ya iki tane, bakın
ama
Katil uşak.
arkadaşlar size gerçekten söylüyorum.
<laughs>
İki duayenle çalışmak, ben bunun için o kadar kendimi şanslı hissediyorum ki, o kadar keyifli çalıştık ki.
ay, sağ ol, ne güzel. Ama sen de çok güzel ayak uydurdun.
İkisini de <laughs>
Bu da çok önemli bir şey biliyor musun? Yani ayak uydurabilmek, o potada gidebilmek. Çünkü öyle bir şey ki eğer bir şeyler iyi gidiyor da sen aksıyorsan çok kötü gözükürsün.
O doğru. <laughs> Teşekkür ediyorum.
Ee, e, o öyle bir şey olmadı. Onun da çok önemi var. O yüzden çok kendimizi methettik. Aa, yeter bu kadar diye.
Evet, bu arada e, sadece bizler göz önünde tabii ki sizlerle konuşuyoruz ama bu Baldız filminde arka planda çalışan bütün arkadaşlarımıza, sizler de dahil tüm emeği geçen herkese buradan Berton Medya olarak teşekkür ediyoruz.
<laughs>
Biz de çok teşekkür ederiz tabii ki.
İyi ki varlar, iyi ki varsınız diyoruz. Çok keyifli bir film oldu. Yani yediden yetmiş yediye herkesin gelebileceği, evet,
Yani ailece oturup rahatlıkla seyredebileceğimiz, e, dağıtabileceğiniz bir film diye düşünüyoruz.
kafanızı dağıtacağınız güzel bir film oldu.
Oya Hanım, nasıl bir baldızınız?
Çıkın çıkın gelin.
Biraz da ondan bahsetsek.
E, şimdi şöyle söyleyeyim, ben kaynana oldum. Kayınvalide oldum. İlk defa baldız oldum. Şimdi bir de bunu deniyorum.
Nasıl bir tecrübeydi sizin için?
Bir de seyirciler görsün bakalım.
Nasıl bir tecrübe oldu sizin için?
Ee, şöyle ki tabii hepsinin ayrı ayrı e, düşünceleri, karakterleri farklı oluyor. Bir de aile yapısı içinde çok farklıdır. O yüzden şimdi burada daha farklı bir şey yaptık. Ee, ama bunu da sunacağız. Görecek seyircilerimiz. Beğenirlerse çok mutlu olacağız.
Şansı bol olsun diyoruz.
Ee, şansı bol olsun diyoruz. Çok teşekkürler.
Çıkın çıkın.
Peki, teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.